Herkese merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz üzere gene mutfağımla ilgili bir video çekelim. İyi seyirler. Uf, bir müşteri gelmedi gitti. Bari şu özel şeyimden hazırlayayım. İlk önce su koyalım. Tenceremizi alalım. Psst, suyumuzu koyduk. Tekrardan koyalım ocağımıza. Spatulamızı da alalım. Ve karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır ve pişti. beş dakika daha pişsin. Of. Kafeyi daha yeni açtım. Bir müşteri bile gelmedi. Ocağın altını kapatayım. Psst. Hanımefendi, buraya siz mi bakıyorsunuz? Tabii ki de evet, biz bakıyoruz. Şöyle oturun lütfen. Çok teşekkürler. Ne alırdınız? Ben bir balık alayım. Yeni yaptığınız tariflerimizden biri var mı? Tabii ki de efendim. Hemen getiriyorum. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Güzel bir şeye benzemiyor ama yiyeceğim. Yeni almışım. Hmm, çok lezzetliydi. Tabağı sıyırdım. Hiç güzel bir şeye benzemiyor demiştim ama sıra geldi balık. Of, çok güzeldi. Afiyet. Afiyet olsun efendim. Çok sağ ol. Benim borcum ne kadar? yirmi lira efendim. Şöyle buyurun. Çok sağ olun. Yine bekleriz. Yine geleceğim. Borçları alayım. Kadına bak, bütün her şeyi silip süpürdü. Allah Allah. Şu makarnaya ben bir tane daha yapayım bari. Suyu koyalım da. Psst.
Karıştıralım. beş dakika pişsin. Balık da olmak üzeredir. Merhaba. Merhaba, siz, siz mi buraya bakıyorsunuz? Evet efendim, biz bakıyoruz. Şöyle oturun lütfen. Çok teşekkürler. Menünüzde ne var sayar mısınız? Ee, yeni çıkan makarnamız var. Çok lezzetlidir. Balığımız var. Balık ızgaramız. Ee, pastamız var. Kurabiyemiz var. Ev şeklinde pastamız var. Kurabiye, kalpli kurabiyemiz var. Cipsimiz var. Yengeç var bir de. Pişmiş yengeç. O zaman ben makarna ve e, kurabiye alayım. Bir de balığınızdan alayım lütfen. Lütfen alabilir miyim? Tabii ki de efendim. Hemen getiriyorum. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Kurabiyeleriniz leziz gözüküyor. Buradan bakıldığında çok güzel. Bir de tadına bakalım bakalım. Kurabiye biter. Şimdi gelelim makarnanıza. Makarna bitti. Of, makarnanız çok güzelmiş. Nasıl yaptınız bunu? Özel tarifim, kimseye söyleyemem. Şimdi gelelim balığımıza. Şunu koyalım. Wow, bu balık çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim efendim. Borcum ne kadar? Borcunuz otuz beş lira. Ay pardon efendim. Yanlış hesap. Daha demin gelmiş. Ondan almıştım. yirmi beş lira efendim. Buyurun efendim. Burası çok ucuz. Yine geleceğinden emin olun. Borçları toplayayım bari. Borçları da topladığıma göre işim bitti. Şu makarnadan tekrardan yapacağım. Suya tutalım. Psst. Tekrardan ocağa koyalım. Ve spatula ile karıştıralım.
Tuzumuzu ekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Oldu. beş dakika pişsin. Zaten hep böyle diyorum. Hemen müşteri geliyor. Bu sırrım da çok güzel. Para kazandırıyor insana. Merhaba, buraya siz mi bakıyorsunuz? Evet efendim, biz bakıyoruz. Şöyle oturun lütfen. Çok teşekkürler. Menünüzü alabilir miyim? Evet efendim, sayıyorum. Makarnamız var, balığımız var. Ee, sonra kalpli pastamız var, cipsimiz var, kurabiyemiz var. Normal pastamız, ahududulu pastamız var ve kurabiyeli evimiz var. Bir de yengeçimiz var. Ee, ben yengeç alayım, ızgara yengeç. Yanında makarna alayım. Bir de cips alayım ben. Tamam efendim, hemen geliyor. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Cipsiniz de çok lezzetliymiş. Siz mi yaptınız? Evet efendim. Ben, ben kendim yaptım. İçinde hiç e, yağ oranı çok azdır. Evet, öyle görünüyor. Şimdi gelelim makarnaya. Çok leziz. Şu yengeç nasıl acaba? Oh, hepsi çok çok harika. Aa, dolapların kapağını açık unutmuşum. Hemen şöyle kapatayım. Şu. Borcum kaç liraydı benim? Bir saniye. Borcum kaç liraydı? Ee, yirmi beş. Bir saniye. yirmi altı lira efendim. Şöyle buyurun.